Hakkını helal et usta.
Toplan, toplan, toplan. Toplan, toplan. Sıraya geç. Siyah sancak. Hedef direkt. Nişan al.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ateş!
Ne oluyor burada? İndirin silahları! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Siyah sancak. Sizlerin komutanı benim. Sizlerin komutanı benim. Şimdi nişan al. Ateş! Askerler! Komutanının emrini dinlememenin cezası ölümdür. Şimdi nişan al. Ateş! Arkadaşlar, bunlar düşmanın pis mikrobu. Ben bu mikropla ölmek istemiyorum. Ateş etmekle bana kötülük değil, iyilik yapmış olacaksınız. Timur, bırak komutanınız olarak öleyim. Siyah sancak, sizlere son emrim. Nişan al! Ateş!
Ne oluyor Yasin?
Bilmiyorum komutanım.
Dilim varmıyor ama yakın bir tarihte iflas açıklamamız gerekebilir.
Niye ortak yapacaksın baba, borcumuza mı?
Tüccar değil, biz hekim arıyoruz Yelda. Anlıyor musun? Bugüne kadar hep hocalık yaptım. Elbet birilerinde hatırım vardır.